Merhaba arkadaşlar, bugünkü videolarımda sizlerle e, Skywars oynayacağız arkadaşlar. Çukura da atlayalım, başlayalım, fuck. Hadi. Ah, Ramazan'da. Evet dostlar, aa, ne çıkıyor ya? Şurada bir çocuk çıktı. Şurada. Şurada ne çıkıyor la, fuck. Fuck. Haber la sıkın kardeş. Yeah yeah fuck. Hadi.
Ben varım.
Hadi. Bu de e, dersimiz Minecraft'tan Emre var. Arkadaşlar bunu belirtmiş olalım size. E, şunu bire sok. Bu iki. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle alalım.
Oltayı al.
Bir dakika, şunu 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 at.
Kırılır lan.
Şöyle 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 şöyle, tamam. Bu arada neden bu ya? Hı. Veri gelmiyor, tamam. Ay. Crafting table yap. Ay ne crafting'i ya. Arkadaşlar şey yapacağım. Kazma, kazma yapacağım. Evet, şuradaki demirleri kazacağım ve bir dakika, bir demir daha alacak burada. Neredesin demir? Küçük demir çık ortaya.
Kömür blok.
Oh! Küçük demir. Ne taraftasın? Neredesin? Ah yok ya. Önceden iki üç tane oluyordu da. Şuraya koyalım arkadaşlar. Şunu şunu dışarı koyalım. Çıkalım bakalım be. Ee. Bekle lan o. Lan demin gördüğümde taradı lan adam. Hack mi lan o?
Ne biçim şey?
Ay bir dakika, yot bir daha açık kalmış kanka, bir dakika kusura bakma, durdurayım şunu. Ha. Devam ediyoruz. Aha bir dakika, ben seni atacağım dostum, evet. Ananı. Lan düş. Düşerim seni. Düşürtürüm.
Ağzına ağzına.
Düşürtürüm ne demek ya? Düşürtürüm seni dostum, evet.
Ha, yana git yana yana. Vur vur vur. Ama çocuk.
Ay düşüyordum.
Aman tanrım tanrım.
Ah kaçalım. Ah hack var lan. Hack. Ah. Oh hack dostum, hack. Hack lan. Ulan harbi lan hack.
Dur dur lan, düşmedi düşmedi, yemin olsun düşmedi.
Oğlum harbi lan. Nasıl düşüremedi? Oh.
Güneş.
Ay bir dakika, telefon çaldı kanka, kusura bakma bir dakika. Alo, kimsiniz? Ama sonra görüşürüz kanka, özür dilerim. Videodayım ha, tamam. Tamam hadi devam ediyoruz. Aa Doktor Tın. Buraya gel dostum.
Öndürüncüsü.
Var mı lan?
Var tabi, aldı çocuk. Atar atar sıçarsın. Atarlı atarlı sıçarsın.
Abo ben bittim. Oh, oh, oh. E, hackli dostum benim, yapma beni, bunu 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 bana bana yapamazsın dostum. Eziksin çünkü sen. Ezik ezik ezik. Seni yenmek istiyorum ama yenemiyorum. Bu nasıl bir şey oluyor onu da anlamıyorum. Bu benim yerim miydi lan? Çocuk gelir benim ağzıma sıçar bak. Sıçma abi. Abi yapma abi. Ah. La beni kızdırma. Kızdırma la beni. Dur bir dakika. Şuraya inmem lazım.
Demir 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 demir.
Demir dostum. Hadi. Evet bunu yapabiliriz. Evet. Koyduk mu? Tamam ben bir şöyle bir yukarı çıkamadım. Ah, çıkamadım. Ezik dostum.
Uy ağzına vurduk.
Woo! Düşürdüm. Adamı indirdim. Fuck.
Oha! Tövbe nasıl sıç.
Hadi. Olmuş. Olmuş. Bunu bire geçir. Tamam. Du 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 du. Hadi gel dostum. Oh, Assassin's Creed Berkay. Assassin's Creed'lik tasdiye Berkay. Bu beni indirecek bak de deyiverem.
Mal gitmiş ya.
Anam. Ben bunu yiyeyim. Son altın elmam tadı çok güzeldi. Son altın elmamın tadı güzeldi.
Sarı elma.
Altın elmamın tadı çok güzel. Güzel, güzeldi. Zel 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 zel.
Al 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 al.
Oo, kazandım, kazandım.
Allah.
Kazandım arkadaşlar. Bir dakika Skywars videomla görüşmek üzere. Hoşça kalın.